Arkadaşlar bugün size oyuncaklarımı göstereceğim. Oyuncak videosu. İlk önce şunlardan başlıyorum. İlk önce içinde iki tane şey var. Şöyle beş taş. Şöyle gördüğünüz gibi beş taş. Şöyle. Bir de bilyeler şöyle. Bilyeler içinde daha var. Yani aynı. Eskiden çok oynardık bunlardan. Şimdi bir de kedimiz var. Kedi. Kediye bakın. Ama bu kadar uzun kuyruklu olamaz değil mi? İlk aldığımda şaşırdım yani. Şunu göstereyim. Bu da say. Merak etmişsinizdir. Hayır, dolap. Ben bunu köyden getirdim. Köyden. Köyden getirdim yani. Şurada dursun. Düşüyor ya da şurada. Düştü bile ya da şöyle. Arkadaşlar bu hediyeyi en son göstereyim çünkü bu çok güzel. Koyun. Koyuna bakın ya, çok tatlı. Bunu bunu da bunu da ilk aldığımızda yani iki üç falan yaşındaydım. Şimdi sekiz yaşındayım. iki üç falan yaşındaydım yani. Çok güzel koyun. Şöyle bir tane ayakkabımız var. Bunların hepsi takım. Bazıları takım ama şuna bakın, şu ayakkabı. Bir de şöyle. Aa, içine şeylerimizi koyuyoruz.
Bir saniye.
Bir saniye, iki dakika bekleyin. Su, su düşüyor da o yüzden durdurduk. Sultan bana yardım edecek yani o, o da benim kuzenim. Şöyle. Onun takımı var. O size şöyle de takımı var. Bunların ikisi de kapak. Şöyle.
Dur öyle değil bu. Bakın çek onu bir. Bakın. Bu, bunu demlik ya bu. Bunu ben suya koydum. Şöyle tutuyoruz. Altı yanmasın diye. Yani bir de o. Bakın. De böyle kalpli o, o şişemiz. Bir de şu kalpli şöyle açılan bir şeyimiz. Yani burada bir şeyler vardı böyle. Bunun kapağı vardı böyle kapalı. Bir de bunda bir şey vardı böyle içinde. Ee, annemin babamın fotoğrafı. Bir de nar. Çok güzel bir nar. Nar şuna bakar mısınız? Bir de şu bebeğin tatlılığına bakın. Çok güzel. Bunu aşırı çok beğeniyorum. O ne? Heh. Ay bunu çok seviyorum. Adını unuttum ama bu karakterin aşırı çok seviyorum. Şöyle bir de bu arkası böyle. Ben bunu oyuncak diye aldım. Arkası silgiymiş. Evet bir de kutu. Ay düştü. Kırıldı. Şuna bakar mısınız? Kırıldı. <laughs> Bir de su var şöyle streç. <laughs> Elimden kayıyor. Bak. Bakın şöyle streç. Bir de su var. Su bardak. Şöyle Barbie'ye falan oynatabilirsiniz.
Tamam.
Şöyle döküyoruz.
Ben de ben de ben de.
Bir de böyle anahtarlık. Böyle içine bir şeyler, bir şeyler de koyabiliyoruz. Şimdi en önemliyi söyleyeyim mi ya da en son? Bakayım ne oldu?
Oh.
<laughs> Dur dur video iki dakika. Arkadaşlar yine su düştü o yüzden. Bir de o var. Bir de şu oyun var. Bunun adı neydi ya?
Fadime şunları toplaya koysam. Ben şurada
Bunun adını bilmiyorum. Bir de Metropoli.
Bu gözükmüyor.
Evet. Metropoli.
Sen toplaya koy şurayı.
Dur, en önemli şeyi ben göstereyim. Ama o da Barbie gibi. Yani Barbie. Şöyle bir şey işte. Tamam. Bir de şu en önemli şey. Şuna bakar mısınız? Şu eteğine, üstüne bakar mısınız? Şöyle var. Ama böyle de yapabiliyorsunuz. Böyle. Şöyle kıvırıyoruz. Böyle de üst oluyor. Şöyle de istersek şöyle de üst oluyoruz.
Medine ne anlatıyorsun ya?
Yani benim dediğim gibi sözsü de açılabiliyor. Onu böyle de yapabileceğim size dediğim gibi. Videomuz bu kadar, bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kalpleri de bekliyorum. Öptüm. Bay bay.